Evet arkadaşlar, önceki videoda bir sorun olduğu için o önceki video, e, bu video önceki videonun devamı niteliğinde şu anda. Hiçbir şeyi sizden habersiz yapmak istemedim. Çünkü şu an ağaçları da sizin önünüzde kesiyorum. Bunları da kestikten sonra şu ağacı da son keseyim. Şimdi dönüyorum eve. Ev şu tarafta mı? Evet. Evimizin çatısı bir değişik olmuş ama neyse, en azından bir çatımız var. Şöyle girelim. Pişmiş domuz etlerini bir koyalım. Koyduktan sonra şimdi aşağı inip arkadaşlar biraz daha maden arayacağım. Şöyle kapılarımız kapalı mı? Evet. Madenleri aradıktan sonra da videoyu sonlandırırım büyük ihtimalle. Buradan oraya bir ışık koyabilir miyiz diye düşündüm de koyamıyoruz. Aha, bir zombi oldu. Daha iki tane oldu. İkisini de <laughs> öldürdük de yani. Abo. Bir tane daha oluştu. Gelme oğlum buraya.
Aa, yok ettim. Dolda şey bulduk. Aa, müzik C D'leri falan bulduk ha. Şunları da alayım ben, kaçayım bir. Yukarıya koyalım da bunları. Aha, demir bir de. Oha oğlum. Ora nere lan? Buradan bir yere gidiyor. Yok, bura bir, bir, bura bir yere gitmiyor ya. Heh. Hemen bir yukarıya çıkalım. İyi oldu o, o zindanı yok etmemiz hem. Biz orada bir tane kızıltaş da bulduk. Altın elma bulduk. Barut bulduk. Hmm, iki tane de sandık var. Allah Allah. Niye oraya konmuyor? Değişik. Ha ha. Bu arada biz şey yapacaktık. En son böyle çubuk. Şöyle nerede o? Ha?
Buraya iki tane koyduk. Çoğu şeyi zaten buraya koyarız. Derken aşağıdan hemen şunu alalım. Ve taşımız da varken hemen şuradan bir şey üretelim. Böyle bize ocak lazım olduğu için üç tane ocağı üretip şu yukarıya bir koyacağım. Bir de bize kömür lazım. Ama zaten otuz üç kömürümüz var. Başka kömürümüz de yok zaten. Buradan kömürlerimizi üçe bölmemiz lazım da. otuz üç, on bir, on bir. on bir, heh, böyle. Buraya on bir, buraya on bir, buraya on bir. Hemen şuraya çiğ inek etini koyalım. Şuraya da şu demirlerimizi koyalım. Şuraya da çiğ tavuğu koyalım. Tamamdır. Hem bir de aşağı inip bir şey daha yapacağım. Şuradan şunu alalım. İki tane de sandık. Sandık nerede? E, yapmadık mı sandığı ya? Dur yapma, ha, yapmışız işte. Sandığı da şöyle koyalım. Bunları koyduktan sonra tekrar bir zindana inelim. Öyle zindan demişim, madene. Madene inmeden önce de şuradan biraz demir alalım. Çubukla da bir demir kazma daha yapacağım. Bir tane de kılıç. Bunları koyabiliriz. Şu anlık ihtiyacımız olmayanları atıyorum. Ee, aşağı hemen inelim. Devam edelim orada işimizi halletmeye. Bizim için çok iyi oldu o, e, zindanı çökertmemiz. Şu anlık bir şey gözükmezken şunları biz bir alalım.
Şimdi biz o taraftan gideceğiz ama şuraya ben bir Heh. Böyle kapatınca daha rahat rahat alabiliriz. Buraya kadar rahatça geldik fakat kesin burada bir şey var ha. Allah Allah. Çok büyük ya bura. Tamam, gelinebilecek yerleri kapattık. Hemen kazmamızı elimize alıp kömürlerden başlayarak kazalım. Bayağı da kömür varmış. Bir de demirlere başlayalım bir de. Şurada da demir var. Onu da çöktüm. Hmm, oraya ışık mı koymuşuz?
Şimdi şöyle bir bakayım, bir yerlerde daha demir vardı ya. Allah Allah. Ha, şurada demir. Aa, buranın zaten burası sonmuş. Burası böyle kapalı dursun. Zaten işe yarar bir şey yokmuş. Bir bu var o kadar. Aşağı taraflarda bayağı bir şey vardır da. Şimdi bugün oraya inmek istemiyorum ben. Hı. Bunları yaptıktan sonra şöyle şöyle kapatalım. Buralar bizim için iyi oldu. Bayağı büyük bir maden keşfettik, hem de fazla karışık da değil en azından. Şu yukarıya bir çıkış var, orayı merak ettim. Aa, bura bizim diğer tarafa çıkıyor. Bu bölümde arkadaşlar zindanımızı yok ettik. Bir tane şuradaki zindanı yok ettik. Burada pek bir şey de çıkmadı yani, moralim ondan bozuk. Yosunlu taş var ama başka bir şey de yok. Böyle yapacak bir şey de olmadığı için bitti. Buradan hemen tekrar yukarıya çıkıyorum.
Bu arada şurası da bizim madenimiz, fakat orada bir şey yok. Yeni madenimizi keşfettik. İyi oldu. Bayağı bir bölümdür de yaşıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz hemen? Ha, yukarıya çıkmamız lazım be. Al. Yanlışlıkla kömürü şey yaptım. Yemek tarzı şeyleri hep oraya koyalım bir. Başka yemek tarzı bir şey yok. Burayı da şunları hemen koyduktan sonra bir de şuraya da şeyleri koyalım. Taş falan. Yukarı tarafa da onları koyalım. Madenler aşağıda kalsın yani, bazı madenler. Şöyle yapacağım. Buraya onları koyduğumuz için şimdi şuradan bunlara gerek yok da bir altmış dörtlük kırık taş bırakacağım kendime. Şunları da bırakalım da şu gitsin bir. Demir külçesine de şu an pek ihtiyaç yok ama dursun yine de. Hı. Demir kılıcımız da var şu anda. Bir de ben şöyle miydi ayakkabı, ayakkabı yapalım. Kendime bir de pantolon yapayım. Şimdilik. Demir külçesinden bir de kask. Bir tane de zırh yapayım. Tamamdır. Böyle iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Güle güle.